Dostlar, what's poppin', how's it going? Gördüğünüz gibi burada bir misafirimiz var.
Selamlar, hi guys.
Bugün güzel bir felekten gün mü çalma derler, ne derler? Çok çok umurumuzda değil. Bugün çarşıya gidiyoruz dostlar, gördüğünüz gibi. Güzel bir gün, güneşli bir hava. Burada Giresun'dan gelen misafirimiz var. Bu adamı tanımayan yoktur. Kime benzediğini yorumlara yazın dostlar. Kime benziyor? İpucu verin, Fransa'da, Fransalı bir futbolcu.
Şöyle baksınlar be.
Şöyle bir bakın dostlar.
Maskeyi de açayım.
Şöyle maskeyi de aç.
Tamam.
Evet dostum. Şehir merkezine aşağı yukarı on beş dakikalık bir yolumuz var.
Böyle bir şey anlatmam lazım.
Yani.
Gördüğünüz gibi maskeler ağzımızda. Gördüğünüz gibi yaşadığım yer çok muhteşem bir şehir değil ama
Şimdi
Bu şehir için garip geliyor yani.
yani kötüden başlamadan iyiye gidemezsin dostlar.
ben sana örnek veriyorum. Burası ilk defa gelmişimdir.
Belki bugün Fas ama yarın bir gün neden New York'ta, neden Japonya'da, neden Kore'de olmayalım değil mi?
Tanıtmak isterim, bir şey göstermek yemek ya da hislerimi anlatırım tamam ama
İnşallah hayallerimiz için her şeyi yapıyoruz dostlar. Siz de hayalleriniz için her şeyi yapın. Çünkü kimse size yardım etmez. Yani hayalleriniz varsa kalkıp almanız lazım dostum. Ne düşünüyorsun Orti bunun hakkında?
Düşene bir tekme de başkaları atar. Asla düşmeyin.
Evet, güzel bir söz.
Önemli olan hiç düşmemek değil, düştükten sonra ayağa kalkabilmektir.
Duydunuz. Öyle dostlar, şehir merkezine yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Orta yalnız manzara harbiden çok güzel koku var.
Güzel videolar gelecek. Görüşmek üzere. Dostlar gördüğünüz gibi şu an kitapçıdayım. Kitap okuyun dostlar. Kitap okumak çok önemli. Burada gördüğünüz gibi efsane Game of Thrones'un kitabı. Önerdiğiniz bir kitap varsa yorumları mutlaka yazın. Dostlar az önce kitapçıdan çıktık. Şimdi tekrar abimlerin yanına geçiyorum. Bakalım maçın sonucu ne oldu?
Orti.
Orta la oğlum heyecanlandım la. Öğretmen olarak işe başlayacağım ya.
Sorma oğlum, helal olsun ya.
Oğlum hoşuma gitti ha. Ben ne biçim araba aldım bu ne ya?
Haydi beyler, ben başladım.
Bu ne biçim araba oğlum?
Dördüncü tur sonunda bitiş çizgisine...
Dostlar yemek yemeye geldik ve bugün normalde ne haber Orti? Bugün normalde fitness günümüzdü ama bugün yapamayacağız be. Olsun. Bizim kollar biraz küçük vücudumuzun şeyine göre ama kollar büyüyecek dostlar.
Sen fitnessçi misin?
Kamera nerede? Ha?
Sen fitness hani hiç göstermiyor.
Fitnessçiyim.
Sen fitnessçi misin?
Fitnessçiyim.
Ben senin gibi fitnessçi görmedim hiç.
Nasıl görmedin oğlum?
Sen üç senedir spor yapıyorsun, niye hala gollar çöp?
Hala çöp.
Yanımda iki tane hater var gördüğünüz gibi. Bunlardan bıktık valla.
Bence bence
Haterlar, haterlerden gına geldi artık. Ama yapacak bir şey yok. Ne kadar hater o kadar gelişim dostum.
Kaç senedir yapıyorsun?
Ne söylemek istersin?
Kaç senedir spor yapıyorsun sen?
Çok senedir.
üç sene var mı?
Ee, kaç senedir spor yapıyorum? yedinci sınıfta başladım ama ufak çaplı olarak başladım dostum. yedinci sınıfta ufak çaplı olarak
Yok, spor başlama yedi, yani beş sene oldu o zaman.
beş sene oldu ama beş sene hani adam akıllı olarak değil.
Tamam, adam akıllı üç sene o zaman. Golü bir sık.
Adamların bize dediğine bak.
Bahanelere yer yok. Bizde de bah
Adamlar dostum, bu haterlar hiçbiri spor yapmıyor.
Bizde de bahanelere yer yok.
Tek yaptıkları iş konuşmak dostlar.
Bizde, bizde bahanelere yer yok öyle. Yok zaman bulamadım.
Bu bunlar spor yapmıyor dedi.
Yok işim gücüm.
Fatsa yüzme birincisiyim. Evet, spor yapmıyor.
Evet dostum. Gibi her taraf karanlık çünkü akşam oldu. <laughs> Doğal olarak değil mi? Evet dostlar, <clears throat> biraz yorulduk ama gezmek güzeldir ya. Gezmek, insan içine gezmek işlediği zaman var ya, böyle alış, alışıyorsunuz, anladın mı? Gezmeyi bırakamıyorsunuz da. Burada başka bir misafirimiz var. Bizim Orti'yi uğurladık. Orada dostlar gördüğünüz gibi geziyoruz. Gezmek güzel. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. İkinci misafirden bahsetmiştim size. Bugün, bugün ikinci misafirim. Orti gitti.
Hello beautiful human.
Şimdi kral bir abimiz burada tekrardan abi. Takipçilerime ne söylemek istersin? Sen tecrübeli bizden bizden o
Oh yeah. Ben de kardeşimden de geldim.
Kardeşlerim, ee, bu güzel kardeşinizi üzmeyin, takip edin. Ee, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
ne, kısa, kısaca beğen basın.
Ve
Sen kardeşim bu yolda inşallah güzel bir şekilde yürümeni diliyorum. Allah sana hayırlısını versin inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
İnşallah istediğin her şey gönlünce olsun.
Peki takip, takipçilere buradan bir şey söylemek ister misin takipçilere?
Teşekkür ederim.
Herhangi bir şey böyle.
Hey guys.
Işık bu arada çok güzel.
Ee, <laughs> hey guys.
Işık bu arada çok güzel dostlar.
Bu çocuğu üzmeyin. Takip edin. Bu çocuğu büyütün. Bu çocuk büyümek istiyor.
E, eyvallah abi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi kral bir abimize şu an tavsiye aldınız. Videoyu kapatıyoruz. Akşam evde görüşmek üzere. Daha video çekmeyeceğim muhtemelen. Evet arkadaşlar, bugünden beri sizin için video çekiyorum. En sonunda eve geldim gördüğünüz gibi akşam. Umarım videoları beğenmişsinizdir. Alt yazı olacak videolarda bundan sonra, İngilizce altyazı. Beni izleyerek bundan sonra videolarda İngilizcenizi ve kendinizi de geliştirebilirsiniz. İngilizcenizi de geliştirebilirsiniz. Umarım videoları beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir abone olmayı bana çok görmeyin lütfen. Bir de beğeni atarsınız, beni çok mutlu edersiniz. İyi akşamlar.